E-ticaret kocaman bir dünya. Markalar için ürünlerini satabilecekleri yüzlerce farklı pazar yeri var. Ama bir de işin operasyonel yönü var. Açılan her mağaza için ürün, fiyat, stok ve kargo operasyonunu üstlenmek hem zaman hem de rekabet açısından ciddi kayıplara dönüşebiliyor. E-ticaret operasyonlarındaki karmaşaya Sopyo ile son. Sopyo, e-ticaret satış kanallarının tek elden ve kolayca yönetilmesini sağlayan entegre bir yazılım çözümüdür. Sopyo, hem rakiplere karşı satış avantajı hem de çoklu platform yönetiminden zaman kazandırır. Stok, ERP entegrasyonu ve kargo operasyonlarının kolay bir şekilde yönetilmesini sağlar. Sopyo entegrasyonu bir kere sağlanır ve dakikalar içinde ürünler tüm ticaret platformlarında listelenir. Ürün fiyat hesaplama sihirbazıyla kar sağlar. Akıllı fiyat robotuyla rakiplerinden bir adım öne çıkartır. ERP ve muhasebe yazılımlarına tam entegre çalışır. Sopyo ile sipariş ve stoklar tek bir ekrandan yönetilir, böylece zararlar minimuma iner. Sopyo, e-ticarette işin kolayı o.